Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dubai vize istiyor mu? Dubai'ye girişler vizeli mi? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize siz değerli takipçilerimizle birlikte başlayıp detaylı olarak aktarımı sağlayalım. Umumi pasaport sahibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Dubai'ye giriş yapabilmek için vize zorunluluğuna tabidirler. Hususi hizmet ve diplomatik pasaport sahibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ise doksan günü aşmayacak seyahatleri için Dubai'ye vizesiz giriş yapabilirler. Transfer geçişlerde vize gerekli değildir. E, şu şekilde bilgilendirme sağlayalım. Dubai vize istiyor mu? Tabii ki Dubai'ye orada kalacaksanız, orada bir seyahatiniz varsa vize istemektedir. Umumi pasaportlardan hususi hizmet ve diplomatik pasaport sahibi iseniz doksan gün yani üç ayı aşmayacak şekilde seyahatlerinizi Dubai'ye vizesi olarak gerçekleştirebilirsiniz. Fakat normal herkesin e, aldığı bordo pasaportlardan varsa Dubai'ye giriş yapmak için mutlaka vize almalısınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.